Tepebaşı Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu öğretmenlerimiz için söyledi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü konseriyle sanatseverlerle buluşan Tepebaşı Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu birbirinden güzel eserleri öğretmenlerimiz için seslendirdi. İzleyicilerden tam not alan bu konserden, bu özel konserden kısa bir kesit getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. Tepebaşı Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu Öğretmenler Günü'ne özel konserle sahneye çıktı. Öğretmenler için seçilen türkülerin seslendirildiği konserde Şef Aytaç Karausta'nın yönetimindeki koro birbirinden güzel eserleri icra etti. Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Kültür Sarayı'nda gerçekleştirilen konsere Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç'ın yanı sıra meclis üyeleri ve çok sayıda müziksever katıldı. Konser programında Kara Usta ve müzisyenler izleyicilerden tam not aldı ve konser alkışlar eşliğinde sona erdi. Konser sonunda konuşan Başkan Ahmet Ataç, "Bugün çok özel bir gün. Bütün öğretmenlerimizin günü kutlu olsun. Bizlerin bugünlere kadar gelmesini sağlayan öğretmenlerimiz benim için çok değerli. En büyük öğretmenimiz, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Paşa'mızı da rahmetle anıyorum. Onun kıymetini bilmeyenler, Türkiye'nin kıymetini bilmeyenlerdir" ifadelerinde bulundu.